Spor benim antidepresanım diyorum. İşte o salona girdiğinde, eee, oradaki insanlarla muhabbet etmek, şakalaşmak, eee, aslında kas yapmak, protein, evet beslenme, kas gücünü arttırıcı egzersizler ama dinlenme. Bu üç parçadan oluşuyor aslında. Yani ben kilogram başına işte beş gram protein aldığımda işte daha hücü olacağım, daha fazla kas kütlem artacak diye bir, eee, durum proteinlerden ortaya çıkan atıklar böbreklerden süzülmek zorunda. Şimdi sabah kahvaltıyı aslında Türk insanı biraz yanlış yapıyor. Biraz derken çok yanlış yapıyor. Yani mesela bizim ka-, eee, kahvaltılarımızın temel sorunu çok protein yerine, e, tam tersi karbonhidrat yüklü olması. Yulaf, e, bir lif kaynağı ve beta glukan dediğimiz bağırsakları özellikle besleyen çok önemli bir, e, kaynak var içerisinde. E, ben mesela spor eğitmeninde çalışmayı çok değerli buluyorum. Çünkü hani, e, sonuçta onlar sizin bir gün önce çalıştığınız